Kıymetli gönül dostlarım, selam ve sevgiler olsun kıymetli dostlar. Evet, Kaz Dağları'ndayız. Nefes alıyorsanız Kaz Dağları'ndasınız. Şu doğanın güzelliğine bir bakar mısınız şöyle? Bizler de Balıkesir üzerinden Kaz Dağları'na doğru geldik. Burası Çanakkale'nin Yenice ilçesi kıymetli dostlar. Ben burayı Bolu'daki küçük Abant olarak adlandırırım. Hakikaten doğası, tabiatı onlarca kez de bu şu gördüğünüz alanda çadır kamp yapabilirsiniz. Hakikaten muhteşem güzelliğinde çok güzel bir çam ağaçlarının içerisinde olan bir göldür burası kıymetli dostlar. Özellikle baraj gölü olarak geçer ama harikadır. Yaz kış neredeyse dolu durur böyle. Şu dağlardan gelen kar sularıyla birlikte muazzam da bir görüntü olur. Karavancıların da kampçıların da özellikle uğrak yerlerinden bir tanesi. Ben de yıllardır şu bölgelerde sürekli çadır yaparım. Hakikaten muhteşem güzellikte. Nefes almak o kadar güzeldir ki. Burada özellikle de endemik bitkiler var kıymetli dostlar. Yenice bu bölgenin de destinasyonu en güzel yerlerden bir tanesi. Dağları dolaşıp buralara kadar gelirsiniz. Şu çam ağaçlarının içerisinde muazzam da bir kamp yapabilirsiniz. Ailecek ve yalnız. Gördüğünüz gibi şu an mis gibi bir hava var. Artık Nisan ayını Mart ayını noktalıyoruz. Nisan'a doğru da geçmeye çalışıyoruz kıymetli dostlar. Rabbim bu kadim topraklarımıza zeval vermesin. Hakikaten her şeyiyle çok güzel bir atmosferdeyiz. Her şeyle doğası, endemik bitkileri, dağları, efendim yoğurdu, sütü, efendim peynir kültürü, öylesine güzel bir vatanımız var ki her şeyimizde muhteşemiz. Dünyada hakikaten ülkemizin eşi benzeri yok kıymetli dostlar. Bizler de bugün Yenice'ye doğru geldik. İşte Balıkesir üzerlerinden Yenice'den de aşağı Kaz Dağları'na doğru ilerleyeceğiz. Harika bir atmosferden, güzel bir manzaralardan selam olsun kıymetli dostlar. Kaz Dağları'ndan ve selam.